Vatandaş can derdinde, saray han hamam derdinde. İnsanlar geçtim et süt almayı, ekmek bulamıyor, kirasını ödeyemiyor. Faturasını ödeyemediği için karanlıkta kalıyor, mum ışığında oturuyor. Ancak şatafata tek saray yetmemiş olacak ki tek adam rejimi yazlık saray, kışlık saray derdinde. Hatırlayın, Marmaris'teki Okluk Koyu için 2022 yılında 37 milyon lira kaynak ayrılmıştı. Kışlık Ahlat Köşkü için 99 milyon lira daha şimdi kaynak ayrılıyor. 9 tane daha bakan köşkü yapılacakmış. Vatandaşa içi boş tost, saraya milyonlar. Öte yandan saraylara milyonlar ayıran tek adam rejimi çocuklarımıza acil yapılması gereken 183 okulun ihalesini maliyetler yükseldi diye iptal etti. SMA hastalarına ayrılmayan kaynak Ankara'da, Ahlat'ta, Marmaris'te milyarları saraylara gömmek için ayrılıyor. Ayıptır, yazıktır, vicdansızlıktır.